Ya amca Allah aşkına ne söyleyeceksen söyle yani lütfen, benim yetişmem gereken bir yer var.
Nereye yetişeceksin Hazal? Babanı hapisten kurtarmaya mı? Yoksa çıkınca onu kaçırmaya mı?
Amca sen ne diyorsun?
Hala amca diyorsun Hazal. Ne amcası ya? Ya nasıl bu kadar kolay söyleyebiliyorsun? İçeride de zaten kendini Karaca diye ilan ettin. Hadi söyle bana. Sen gerçeği biliyorsun. Her şeyi biliyorsun.
Ben bir şey bilmiyorum.
Hazal, hiçbir yere gidemezsin. Bak bana. Gözlerime bak. Hastanede Hülya'ya anne dedin. Cengiz hapisten çıksın diye elinden geleni yapıyorsun. Sürekli onların yanındasın. Şirketten onlar için para aldın. Şimdi kredi istemişsin. Niye? Ne biliyorsun Hazal?
Bilmiyorum ben bir şey.
Of Hazal. Bak bu benim sana verdiğim son şans. Konuş.
Evet, sizin de izlediğiniz gibi biz Berrin Aksoy markası olarak her zaman en iyisi için uğraşıyoruz. Tıpkı eskiden olduğu gibi.
Hadi yine iyisin. Kurtardım seni sevgilim. Bence bir ödül hak ettin.
Pastanızı da siz kesersiniz değil mi Berrin Hanım?
Ne gerek var şimdi buna?
Zehra Hanım siz de buyurun lütfen.
Bu nereden çıktı? Ben böyle bir şey istemedim ki.
Ben de anlamadım ki, organizasyon firması yaptı herhalde, bilmiyorum.
Babamın hatırasına saygısızlık bu.
Dinliyorum. Bak Hazal, sana son kez soruyorum. Konuşacak mısın, konuşmayacak mısın?
Ya tamam konuşacağım ya, konuşacağım. Ben senin yeğenin değilim.
Sen bize bunu nasıl yaparsın Hazal? Nasıl? Ya sen anlayacaksın diye aklımız çıktı. Senin için üzüldük. Melike sırf seni düşünüyor diye yeri geldi Duru'ya sırtını döndü. Nasıl yaparsın?
Ya ne yapsaydım ya? Ha? Ne yapsaydım, ne yapsaydım? Ben senin kızın değilim, Duru senin kızın mı deseydim? Ha? Arkamı dönüp gitse miydim?
Sen bize yalan söyledin. Bunun izahı yok.
Evet söyledim. Evet, yalan söyledim. Ama mecburdum, anladın mı? Ona gitmesin diye saklamak zorunda kaldım.
Sen bizi kandırdın. Sen de tıpkı annenle baban gibisin Hazal.
Öyleyim evet. Tam olarak doğru yerdesin şu anda. Ben Hülya ile Cengiz'in kızıyım. Kötü tohumum ben. Şimdi istediğin kadar benden nefret edebilirsin.
Hazal, sen en başından beri her şeyi biliyor muydun?